Arkadaşlar merhabalar. E, seri açılımlarını yapıyorduk. Kuvvet serilerinden Taylor ve Maclaurin seri açılımlarını e, bir hayli ilerletmiştik. Burada e, bununla ilgili birkaç tane daha örnek verip e, daha sonra binom açılımını nasıl elde edildiğini, Taylor ve Maclaurin seri açılımları yardımıyla nasıl elde edildiğini göstereceğiz. En son olarak da daha önce bulduğumuz Taylor ve Maclaurin seri açılımları yardımıyla yeni fonksiyonların seri açılımlarını da burada ifade ederek bu konuyu bitirmiş olacağız. Ee, örnekleri çözmüştük hatırlarsanız. En son y eşittir sinüs kare x fonksiyonunu ne yapmıştık? Seriye açın demiştik. Hatırlarsanız seriye açın sorusu neydi? Maclaurin serisine açın şeklinde ne yapılırdı? Anlaşılırdı. Şimdi bir örneğimiz var. Y eşittir arc sinüs x fonksiyonunu seriye açın şeklinde. Şimdi birinci fonksiyonumuz, yani fonksiyonun e, ilk hali arc sinüs. Burada bunun birinci mertebeden türevinin bir bölü karekök bir eksi x kare olduğunu biliyorum. Şimdi buradan türeve devam etmek biraz zor. Bunu neye çevirelim? Üslü ifadeye çevirmeye çalışalım. O da nedir? bir eksi x kare üzeri eksi bir bölü iki olarak bulunmuş olacak. Seriye açın dediğine göre Maclaurin serisine ne yapacağız? Açacağız. Peki birinci mertebeden türevini bulduk. İkinci mertebeden türevini alalım. Ne yaptı? Eksi bir bölü iki başa geçti. İçerinin türevinden eksi iki x geldi. Eksiler birbirini götürdü, artı yaptı. Kuvveti de ne yapmış olduk? Bir azalttık. Bu şekilde ikinci türevi alındı. Üçüncü türevi için ne yapacağız? Burada çarpımın türevini uygulayacağız. Şurada değil mi? Bakın iki tane çarpan var x'e bağlı. Dolayısıyla buradan yeni çarpımın türevinden üçüncü mertebeden türev ne yapılır? Elde edilir. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu türevler bir hayli karmaşık hale gelecek. E, seri açılımlarında tabii ki sonsuza kadar olan ifadeler için genel bir şey bulmak e, güzeldir ama her soruda bu mümkün olmayabilir. O yüzden bazen e, ilk dört terim, beş terim, altı terim bulunabilirse bu da e, seri açılımı hakkında bize bir fikir verebilir. Şimdi ne yaptık? Üçüncü mertebeden türeve kadar ifademizi açtık. Şimdi hangi seri açın dediğine göre hangi noktada? Sıfır noktasında bunların değerlerini bulacağız. Arc sinüs sıfırdaki değeri sıfır. Türevinin sıfırdaki değeri bir.
İkinci türevinin sıfırdaki değeri sıfır. Üçüncü mertebeden türevinin sıfırdaki değeri bir. Sanki bu böyle sıfır, bir, sıfır, bir gibi devam edecek gibi gözükse de arkadaşlar, e, türevler devam ettirildiğinde bunun böyle olmadığı e, görülür. Katsayılar, yani şuradaki birinci mertebeden özür dilerim, türevlerin, n'inci mertebeden türevlerin birbirinden farklı geldiğini göreceksiniz. Fakat şu var, çift e, tek kuvvetli türe, çift kuvvetli türevler ne olacak? Hep sıfır gelecek ama tek kuvvetli türevlerde bir reel sayı ne yapacağız? Bulacağız. O halde neydi bizim Taylor seri, Maclaurin seri açılımımız? N'inci mertebeden fonksiyon türevinin sıfırdaki değeri bölü n faktöriyel çarpı x üzeri n şeklindeydi. Ne oldu? F'in sıfırdaki değeri bölü sıfır faktöriyel çarpı x üzeri sıfır artı f'in türevinin sıfırdaki değeri bölü bir faktöriyel çarpı x üzeri bir artı ikinci mertebeden türevin sıfırdaki değeri bölü iki faktöriyel çarpı x kare nokta nokta bu şekilde ne yapacak? Devam edecek. Bu ifadeler biraz daha tabii açıldığında karşımıza şöyle bir yapı gelecek. Biliyorsunuz sıfırdaki değeri neydi? Sıfırdı. Dolayısıyla bunlar gitti. Yani çift e, dereceli türevler ne yaptı? Bakın gitti. Dolayısıyla teklere sadece bakacağız. Birinci mertebeden türevin sıfırdaki değeri birdi. bir bölü birden bir çarpı x'ten ilk terim ne gelecek? X gelecek. Ee, üçüncü mertebeden türevin de sıfırdaki değeri neydi? birdi. Öyle değil mi? Sıfırdaki değeri birdi. Ee, bir çarpı ne gelecek? Ee, üç faktöriyel çarpı x küp gelecek. bir çarpı x küp bölü ne gelecek? üç faktöriyel. O da e, üç, iki, bir şeklinde yazılabilir. Bu şekilde yazmamızın sebebi bundan sonrakilerini bizim ayrıca elde etmiş olduğumuz. Burada yazmadık. Beşinci mertebeden türevin sıfırdaki değerini bulmuşuz. Bölü beş faktöriyel olacak. Buradan sadeleştiğine göre değil mi arkadaşlar? Bir sadeleşme var. beş, dört, üç gelmediğine göre demek ki neymiş bunun sıfırdaki değeri? dokuzmuş. Sadeleştirme yapmışız. Dikkat ederseniz ne oluyor? bir, iki, üç şeklinde oluyor. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde. Bu şekilde ne yapacak? Seri açılımı devam edecek. Yani bu sorudan şunu anlayacağız. Eğer ilk üç terim, dört terim bulduk. Baktık sanki böyle periyodik bir ifade var gibi. Yani sıfır, bir, sıfır, bir şeklinde katsayılar geliyor gibi ama bu her zaman böyle olmaz. Bakın biz de burada yaparken önce o şekilde tahmin edilmiş. Fakat bunun gerçekte bilgisayar ortamında baktığımızda bunun böyle olmadığını gördük ve birkaç terim daha açarak bu seri açılımı elde edilmiş oldu.
Başka bir örneğimiz karekök içerisinde bir artı x kare fonksiyonunu seriye açın şeklinde. Fx fonksiyonumuz karekök bir artı x kare ise o bir artı x karenin bir bölü ikinci kuvveti şeklinde yazılabilir. Birinci mertebeden türev x çarpı bir artı x kare üzeri eksi bir bölü iki olacak. İkinci mertebeden türev, üçüncü mertebeden türev, dördüncü mertebeden türev. Dört tane türevi ne yapmış olduk? Almış olduk. Burada da e, yukarıdaki soruya benzer bir ifade var. Sıfırdaki değeri, fonksiyon sıfırdaki değeri bir. Birinci türevin sıfırdaki değeri sıfır. İkinci mertebeden türevin sıfırdaki değeri bir. Üçüncü mertebeden türevin sıfırdaki değeri sıfır. Bu da sanki böyle bir sıfır bir sıfır şeklinde devam edecek gibi görünüyor ama bakın dördüncü mertebeden türev eksi dördüncü mertebeden türevin sıfırdaki değeri eksi üç gelecek. Dolayısıyla e, burada da ne var? Katsayılar e, veya türevin sıfırdaki değerleri periyodik bir yapı arz etmiyor. Bunlar da ne yapıyor? Değişkenlik gösteriyor. Peki burada da ne olacak o halde? Tek kuvvetli veya tek e, dereceli türevlerde sıfır geldiğine göre demek ki sadece çiftleri alacağız. Birinci terim o halde ne olacak? Fonksiyonun sıfırdaki değeri bölü sıfır faktöriyel çarpı x üzeri sıfırdan bir gelecek. Fonksiyonun ikinci mertebeden türevini sıfırdaki değeri bir bölü bir faktöriyel, özür dilerim iki faktöriyel çarpı ne olacak? X kare olacak. İşte o da ne geldi? X kare bölü iki geldi. X kare bölü iki. Bu şekilde ne yaptık bakın? Devam edip gittik. Şimdi dikkat ederseniz bakın burada ne yapmış? Ee, bir artı x karenin karekökünü bu şekilde bulmuş. bir artı x karenin karekökü bu şekilde bulunmuş. bir eksi x karenin karekökünü de burada ne yaptık? Verdik. bir eksi x karenin karekökünü de e, seri açılımında bu şekilde vermiş olduk. Şimdi gelelim binom formülüne. Binom formülünü hatırlayın arkadaşlar. Neydi mesela a artı b'nin k kuvveti veya a eksi b'nin k kuvveti açılırken neydi? Kombinasyonlardan faydalanarak e, binom formülü ne yapılıyordu? Elde edilebiliyordu. İşte nedir? K'nın sıfırlı kombinasyonları çarpı a üzeri k çarpı b üzeri sıfır artı k'nın birinci kombinasyonları çarpı a üzeri k eksi bir çarpı b üzeri bir diye ne yapıyorduk? Bunların binom açılımlarını yapıyorduk. Acaba Maclaurin seri yardımlarıyla biz bu e, binom formülünü elde edebilir miyiz? Ona bakacağız. Şöyle diyelim, a artı b üzeri k veya a eksi b üzeri k'nın açılımını veren formülü bulmak için a artı x üzeri k fonksiyonu Maclaurin serisine açılır. Bakın fonksiyonumuz kim burada?
A artı x üzeri k fonksiyonu Maclaurin serisine açılır. Buradan sıkça kullandığımız binom formülü ne yapılır? Elde edilir. Yani şurada bir hatamız olmuş arkadaşlar. Şuradaki m ile gördüğünüz çarpanlar k olacak. Bunu siz mutlaka düzeltin. Şimdi a artı x üzeri k. Şimdi fonksiyonumuz bu. Şimdi birinci terimi elde ederken ne yapıyorduk? A artı x'in e, k kuvvetinin neredeki değeri? Sıfırdaki değeri Maclaurin açtığımıza göre bölü sıfır faktöriyel çarpı x üzeri sıfır olacaktır. O halde bunun sıfırdaki değeri ne yapacaktır arkadaşlar? Şu fonksiyonun sıfırdaki değeri a üzeri k yapacaktır. Bölü sıfır faktöriyel yani bir çarpı x üzeri sıfır, o da bir. O zaman kim kaldı sadece? A üzeri k kaldı. Birinci mertebeden türevin sıfırdaki değerine bakacaktık. Bunun birinci mertebeden türevini alsak ne gelir? K çarpı a artı x üzeri k eksi bir gelir. Bölü bir faktöriyel çarpı x üzeri ne gelecek? bir gelecek. Peki k çarpı a artı x üzeri k eksi birin neredeki değerine bakacağız? Sıfırdaki değerine. O halde ne olacak? A üzeri k eksi bir olacak. Çarpı bir de kim var? K var. O zaman şu m'nin yerine k yazacağımızı söylemiştik. K çarpı a üzeri k eksi bir bölü bir faktöriyel ikinci terim ne oldu? Çarpı x'in birinci kuvveti ikinci terimi elde ettik. Üçüncü terimi elde etmek için bulduğumuz birinci mertebeden türevini tekrar e, türevini alıp fonksiyonda ne yerine yazacağız? Sıfır yerine yazacağız. Böylelikle k çarpı k eksi bir bölü iki faktöriyel çarpı a üzeri k eksi iki çarpı x kare artı k çarpı k eksi bir çarpı k eksi iki bölü üç faktöriyel çarpı a üzeri k eksi üç çarpı x küp şeklinde dikkat ederseniz bu şekilde ne yaptık? Bir seri açılımı elde etmiş olduk. Peki bu seri açılımına bakalım. Gerçekten bizim şu ifademize eşit mi? Yani bizim klasik bildiğimiz binom açılımı bu şekildeydi. Gerçekten şurada k'nın neyi vardır? Sıfırıncı kombinasyonları vardır. K'nın sıfırlı kombinasyonları. O da nedir? birdir. bir çarpı kim geldi? Ee, A üzeri k çarpı x üzeri sıfır gelecekti. Gerçekten bakın ilk terimler birbirine eşit oldu. İkinci terimde ne vardı? Ee, K'nın birli kombinasyonları çarpı A üzeri k eksi bir çarpı x üzeri birdi. O da K'nın birli kombinasyonları, evet şurada K'nın birli kombinasyonları yani K çarpı neydi? A üzeri k eksi bir çarpı x üzeri bir. İşte bakın aynı terim ne yapıldı? Burada da elde edilmiş oldu binom açılımındaki gibi. Ee, bu şekilde bakın bu ifadeler yazıldığında bizim binom açılımımız elde edilmiş olacak.
Şimdi bir artı x üzeri bir artı x üzeri bir bölü iki veya karekök bir artı x'i seriye açın şeklinde bir soru var. Acaba binom yardımıyla bunu seriye açabilir miyiz? Biz bunu binom olmaksızın da ne yapabiliriz? Taylor McLaurin serilerini açabiliriz. Şimdi bir artı x ifadesini ben bir artı x'in bir bölü ikinci kuvveti yazarsam şunu ben binom açılım gibi düşünebilirim. O halde kuvvet neyi? bir bölü iki. A dediğim değer bir. Burası da x, yani a artı b'nin bir bölü ikinci kuvvetini açar gibi. O halde ne olacak? bir bölü ikinin sıfırlı kombinasyonları çarpı birin bir bölü ikinci kuvveti çarpı x üzeri sıfır artı bir bölü ikinin birli kombinasyonları çarpı bir üzeri bir eksi bir bölü iki bir üzeri bir bölü iki eksi bir çarpı x üzeri bir artı bir bölü ikinin ikili kombinasyonları bir üzeri bir eksi iki eksi iki bir bölü iki eksi iki çarpı x kare şeklinde binom açılımı yapıldığında bakın ne gelecek? Şuradan bir bölü ikinin sıfırlı kombinasyonları bir çarpı birin bir bölü ikinci kuvveti bir, burası da bir. Dolayısıyla ilk terim bir geldi. İkinci terime bakalım. bir bölü ikinin birli kombinasyonları bir bölü ikinin bir, birli kombinasyonları yine ne geldi? bir bölü iki geldi. bir bölü iki geldi. Şurası yine nedir arkadaşlar? birin her kuvveti bir olduğu için buraya yine bir çarpı ne gelecek? X üzeri bir gelecek. Bölü bir faktöriyel şeklinde yazabilirim. Kombinasyonlar açarken ne yapıyorduk? bir bölü ikiden aşağı bu kadar in çarpı bunun faktöriyeliydi. Ee, ikilisine bakalım ne yapacağız? O zaman bir bölü ikiden aşağı iki tane ineceğiz. bir bölü iki çarpı bir bölü iki eksi bir bölü iki faktöriyel çarpı ne olacak? Şuradan yine x kare gelecek. Bu şekilde açılım yapıldığında e, bir artı x'in karekök ifadesi bir artı bir bölü iki çarpı x eksi x kare bölü sekiz artı x küp bölü on altı şeklinde ne yapılmış olur? Bakın binom yardımıyla seriye açılmış olur. Burada x gördüğümüz yere eksi x yazarsak ne olacak bu sefer? Karekök bir eksi x'i e, seriye açmış olacağız. O da getirip x gördüğümüz yere eksi x yazdığımızda bakın burası ne yapacak? Önüne eksi yapacak. Burada bir problem yok. Aynen kalacak. Burası eksi yapacak. O halde tüm artı işaretler de bir hariç ne olacak? Eksiye dönüşecek. Şimdi elde ettiğimiz bu yapıdan, yani bir artı x'in karekökü veya bir eksi x'in karekökünün binom yardımıyla seriye açılımından elde ettiğimiz şu formüllerle Herhangi bir reel sayının karekökünün yaklaşık değerini ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Karekök içerisinde sıfır virgül dokuz sayısına bakalım. Karekök içerisinde sıfır virgül dokuzu ben bir eksi sıfır virgül bir olarak yazarsam, burada o halde a dediğim sayı ne olsun? bir olacak. A dediğim sayı bir ve e, x dediğim sayı da sıfır virgül bir olacak. Yani bir bölü on. Şimdi getirip yapacağım şey burada bunları e, hangisine göre yapıyorum? Eksiye göre yapıyorum. Dolayısıyla şurada yerine yazmak. Getirdim, yazdım. Ne olacak? bir eksi bir bölü iki çarpı x dediğim neydi? bir bölü ondu. Yerine yazdım. Daha sonra burada bir bölü onu yerine yazdım. Burada bir bölü onu yerine yazdım. O halde bakın seri açılımı ne oldu? bir eksi bir bölü iki çarpı on eksi bir bölü sekiz çarpı on üzeri iki eksi bir bölü on altı çarpı x on üzeri üç şeklinde dönüştü. E, bunların değerlerini bulmaya çalışalım. İlk terim bir, ikinci terim sıfır virgül sıfır beş, üçüncü terim sıfır virgül sıfır sıfır yüz yirmi beş, dördüncü terim sıfır virgül sıfır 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 altı şeklinde ne yaptı? Gitti. Alt alta bunları topladığımızda ne olacaktır? bir eksi sıfır virgül sıfır elli bir otuz bir şeklinde bir sayı elde ettik. O da yaklaşık olarak sıfır virgül doksan dört sekiz yüz altmış dokuz olarak bulunmuş oldu. Demek karekök sıfır virgül dokuz sayısı yaklaşık olarak bu değeri nedir? Eşittir diyeceğiz. Şimdi fx fonksiyonunun x eşittir a'daki Taylor seri açılımını bulmaya çalışalım. Şimdi Taylor seri açılımını hatırlayalım. Neydi? Bir a noktasında fonksiyonun seri açılabilmek için k eşittir sıfırdan sonsuza f'in k mertebeden türevinin a'daki değeri bölü k faktöriyel çarpı x eksi a'nın k kuvveti şeklinde yazıyorduk. Burada fx fonksiyonu o halde e, Taylor serisine açılırsa ne olacak? Fa artı x eksi a üzeri bir bölü bir faktöriyel çarpı f türev a artı x eksi a'nın karesi bölü iki faktöriyel çarpı f iki türev a nokta nokta bu şekilde ne yaptık? Devam ettik. Şimdi burada x gördüğümüz yere bir b sayısı alırsak, herhangi bir sayısal bir değer alırsak ne olacaktır? Bu durumda fonksiyonun b'deki değerini elde etmiş olacağız. O halde fb ne olacak? Fa artı b eksi a bölü bir faktöriyel çarpı f üssü a artı b eksi ikinin karesi bölü iki faktöriyel çarpı f iki üssü a şeklinde açtık. Şimdi gelelim burada b gördüğümüz yere a artı h yazalım. A artı h yazdığımda f yerine x b yerine a artı h yazdım. Ne oldu fonksiyon? Şurada yerine yazacağız. O zaman ne olacak? B eksi a h'ye eşit olacak. O halde f a artı h çarpı f üssü a bölü bir faktöriyel h kare çarpı f iki üssü a bölü iki faktöriyel elde edilmiş oldu bakın.
Bu yapıyı neyden elde ettik? Fonksiyonun bir A noktasındaki Taylor açılımından elde etmiş olduk. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Bir örnekle gösterelim. Şimdi sinüs altmışın, altmış derecenin tabii sinüs altmış derken buradaki bu altmış derecedir değil mi arkadaşlar? Reel sayı olarak altmış değil, derece cinsinden altmışın kök üç bölü iki olduğu bilindiğine göre acaba sinüs altmış bir derece nedir şeklinde bir soru sorulabilir. O halde F A dediğim ifade ne olsun? Fonksiyonumuz sinüs zaten. Sinüs altmış derece kime eşit? Kök üç bölü iki eşit. Biz kimi istiyoruz? F A artı H, H'ı bir derece olarak alırsam F A artı H'ı arıyorum. Yani sinüs altmış bir dereceyi arıyorum. Şimdi A'nın altmış derece olduğunu biliyorum. Pi bölü üç. Reel sayı olarak pi bölü üçe denk. H da ne? bir derece. O da pi bölü yüz seksen. Şimdi fonksiyonumuz fx eşittir sinüs x fonksiyonu. Sinüs x'ten faydalanarak seri açacağız. Türevi kosinüs x, türevi eksi sinüs x, türevi eksi kosinüs x. Fonksiyonun a'daki değeri yani altmış kök üç bölü iki, türevinin altmıştaki değeri bir bölü iki, onun türevinin altmıştaki değeri eksi kök üç bölü iki, onun türevinin de altmıştaki değeri eksi bir bölü iki olarak bulunmuş olacak. Bu ne yapacak? Tekrar edecek. Periyodik fonksiyon olduğu için e, türevleri per, e, özür dilerim, türevinden kaynaklı bir periyot var. Başa döneceği için nedir bu? Tekrar eden bir yapıya sahip olacak. Şimdi kimi soruyordu bize? Sinüs altmış biri soruyordu. Sinüs altmış biri ben sinüs altmış artı bir olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. Bunun da açılımını biraz önceki sayfada göstermiştik. Neydi? F A artı H bölü bir faktöriyel çarpı F üssü A artı H kare bölü iki faktöriyel çarpı F iki üssü A şeklinde devam ediyordu. Getirip yerine yazacağız burada. F A dediğimiz değer neydi? Kök üç bölü iki yazdık onu. F A yani sinüs altmışı soruyor. Kök üç bölü iki. H dediğimiz ifade neydi? Pi bölü yüz seksen. Pi bölü yüz seksen çarpı bölü bir faktöriyel çarpı nedir? F üssü A yani bir bölü iki getirdim yerine yazdım. Artı bir bölü iki faktöriyel çarpı pi bölü yüz seksenin karesi çarpı eksi kök üç bölü iki artı nokta nokta. Bu şekilde ne yapabilirim? Bir yaklaşık değer elde edebilirim. O da nedir? İlk terim sıfır virgül sekiz yüz altmış altı pi bölü yüz seksen çarpı sıfır virgül beş pi bölü yüz seksenin karesi çarpı sıfır virgül sekiz yüz altmış altı bölü iki gibi ne yaptık? Bakın terimleri elde ettik ki o da yaklaşık olarak sıfır virgül seksen yedi kırk altıya denk gelen bir sayı olmuş oldu. Yani Taylor e, seri açılımı sayesinde biz e, özel olmayan e, açıların da neylerini bulabiliyoruz? Sinüs değerlerini bulabiliyoruz.
Küp kök bir virgül ikiyi hesap edin şeklinde bir sorumuz var. Burada fx fonksiyonu küp kök x olsun arkadaşlar. Küp kök x olsun. Şurada bir hatamız olmuş yine. Şurada kuvvet bir bölü üç olacak değil mi? bir bölü iki değil. Küp kök x nasıl yazılır? X üzeri bir bölü üç yazılır. Şimdi a sayısı bir olsun. H sayısı da sıfır virgül iki olsun. O zaman F A dediğimiz değer küp kök bir yani bir ve F A artı H dediğimiz değerde ne olacak? Bunu bir aldım, bunu da sıfır virgül iki aldım. Küp kök bir virgül iki olarak söylenmiş oldu. Şimdi gelelim buraya. Fonksiyonumuz x üzeri bir bölü üç. Birinci mertebeden türevi, ikinci mertebeden türevi, üçüncü mertebeden türevi bu şekilde alındı. A'daki değeri, A dediğim kim? bir. birdeki değeri bir, birdeki değeri bir bölü üç, birdeki değeri eksi iki bölü dokuz, birdeki değeri on bölü yedi. Getirip o formülde yerine yazacak olursak, işte şuradaki F A artı H formülünde yerine yazacak olursak ne olacaktır arkadaşlar? İşte bir artı sıfır virgül iki bölü bir faktöriyel çarpı bir bölü üç, sıfır virgül ikinin karesi bölü iki faktöriyel çarpı eksi iki bölü dokuz gibi bir yaklaşık değer ne yapılmış oldu? Bulunmuş oldu. Demek ki küp kök bir virgül iki sayısı da bir virgül sıfır altmış iki sayısına yaklaşık olarak neymiş? Eşitmiş. Şimdi burada e, seri açılımı zor görülen ifadelerin e, daha önceden elde edilmiş seri yardımlarıyla bulunabileceğini göreceğiz bu örnekte. bir bölü iki çarpı e üzeri x eksi e üzeri eksi x fonksiyonunu seriye açın diye bir sorumuz var. Şimdi biz e üzeri x'in seri açılımını da ilk soruda yapmıştık. O da neydi? bir artı x bölü bir faktöriyel artı x kare bölü iki faktöriyel x artı x küp bölü üç faktöriyel şeklinde bulduk. Peki başka bize kim lazım? E üzeri eksi x lazım. O halde x gördüğüm yere ne yazayım? Eksi x yazarsam e üzeri eksi x elde ederim. Bakın birinci seri açılımından faydalanarak direkt ikincinin, ikinci ifadenin seri açılımını bulabilirim. O da ne gelecek? bir eksi x bölü bir faktöriyel artı x kare bölü iki faktöriyel eksi x küp bölü üç faktöriyel gelecek. Yani bir eksi bir artı bir eksi bir artı bir eksi şeklinde devam edecek. Biz ne istiyoruz? Bunların farkını. E, farklarını alacak olursak, bu ikisinin farkını alacak olursak ne olacaktır arkadaşlar? Şu ikisi birbirine götürecek çıkardığımız için. Burası ne olacak? Ee, iki x olacak, öyle değil mi? Şurası iki x olacak. Bunlar birbirini götürecek. Burası ne yapacak? iki x küp bölü üç faktöriyel olacak. Nokta nokta bu şekilde bütün terimler ne yapılabilir? Bulunur. Bir de kimle çarpmak istiyoruz? bir bölü iki ile çarpmak istiyoruz. Bulduğumuz o ifadeyi bir de bir bölü iki ile çarparsam aslında seri açılımını x artı x küp bölü üç faktöriyel artı x üzeri beş bölü beş faktöriyel şeklinde bakın elde etmiş oldum. Yani bildiğim daha önceki bir seri açılımından faydalanarak başka bir seri açılımını elde etmiş olduk. Şimdi e üzeri x çarpı kosinüs x fonksiyonu seriye açın. Dikkat ederseniz e üzeri x'i daha önce bulmuştuk. Kosinüs x'i de bulmuştuk. Sadece bunların çarpımını soruyor bize. E üzeri x nedir? bir artı x artı x kare bölü iki artı x küp bölü altı x üzeri dört bölü on yirmi dört şeklinde devam ediyor. Kosinüs x'i de açmıştık. bir eksi x kare bölü iki artı x üzeri dört bölü yirmi dört eksi x üzeri altı bölü yedi yüz yirmi şeklinde bu da devam ediyor. Çarpma yapmamız isteniyor bu ikisi arasında. O halde çarpalım. Şu bir ile komple burayı çarptım. Ne geldi? E üzeri x'i bulmuş oldum. İkinci terim olan eksi x kare bölü iki ile tamamını çarptım. Altına yazdım. Üçüncü terimle e üzeri x'in tamamını çarptım. Buraya yazdım. Bu şekilde devam ettiğimizi düşünürsek ne yapacağız? Artık bakın bir, iki, üç, dört terimi yazdım. Tabii ki sonsuza kadar devam ediyor ama dikkat ederseniz bunları alt alta topladığınızda ne gelecek? bir, buradan x, buradan birbirlerini götürecek. Şurası ne yaptı? Ee, payda eşitleyerek düzenlediğinizde x küp bölü üç yaptı. Değil mi? X üzeri dört bölü altı yaptı. X üzeri beş bölü otuz yaptı. İşte yaklaşık olarak e, ne yapmış olduk bakın. E, seri açılımını elde etmiş olduk. En azından beş altı terimle elde etmiş olduk. X kare çarpı kosen, e, kosekant kare x fonksiyonunun x üzeri dörtlü terime kadar seriyi açın. Tabii tamamını sormuyor ama en azından ilk dört terimini veya beş terimini bize soruyor. X kare kosekant kare x ifadesi neydi? X kare bölü sin kare x diye yazılır. X karenin zaten belli yani. Kendisi zaten problem, seri açmaya gerek yok. Burası sin kare x trigonometrik bir ifade. Bunun da en son bulmuştuk, hatırlayalım. Sin kare x neydi? X kare eksi bir bölü üç x üzeri dört artı iki bölü kırk beş x üzeri altı şeklinde bulmuştuk bunu. Yapacağımız nedir? Bunu bu bulduğumuz ifadeye oranlamak. Yani x kareyi şuna oranlamak ki o da sadeleşmeler yapıldığında arkadaşlar ne gelmiş olacak?
Bu şekilde bulunmuş olacak. Paydayı neyin parantezine aldık? X kare parantezine aldık. Dolayısıyla sadeleştirdiğimizde karşımıza bu ifade çıkmış olacak. Evet arkadaşlar, böylelikle Taylor McLauren seri açılımlarını da tamamlamış olduk. Ee, tabii ki bunların çözümlerini mutlaka kendiniz de yapmaya çalışın. Kağıt üzerinde kalmasın. Ee, iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.